Bir harbe girdik. Bu harpte bizden yana olanlar var, bize cephe alanlar var. Biz bu harbi kazanacağız. Ya yanımızda olursun, ya karşımızda. Ortası yok. Safını doğru belirle.
Ben kimsenin yanında yer almıyorum. Ben iş adamıyım. Herkese eşit mesafedeyim.
Tombalacı arabana sıktırdı. Ayağından vuruldun. Seyfo dayı zannettin, Seyfo dayıya sıktırdın. Yine ayağından vuruldun. Üçüncü bir ayağın yoksa kafana mukayyet ol.
Tehdit mi ediyorsun?
Tombalacıya dikkat et diyorum.